Evet arkadaşlar, şu an B M W üç yirmi aracımız bize geldi. Defransiyelinde uğultu sesi arızası sebebiyle bize geldi. Aracı teste çıktık. Aracın e, test testimize dayanarak söyleyeceğimiz şeyle e, defransiyelin martü bilyaları bozuk çıktı. E, defransiyelin şimdi içini açacağız, bakacağız. Defransiyelin martü bilyaları mı, ayna bilyaları mı, istavroz kutusu mu yoksa ayna martüsü dediğimiz defransiyelin kendisi mi bozuk, onu anlayacağız. Ama dediğimiz gibi testte martü bilyaları olarak gözüküyor. Bu martü bilyaları en az defransiyelin kendisine nazaran yarı yarıya fiyat farkı oluyor. Yani yarı yarıya daha ucuz oluyor. B M W'lerde, Mercedes'lerde, Ford Transit'lerde, hatta Tofaş dediğimiz Şahin, Kartal, Doğan'da da bunlar kronik problemlerdir. Şimdi aracı birazdan içini açıp defransiyelin bakımını yaptıktan sonra tekrardan araca montaj işlemini göreceksiniz. Şimdiden bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Aynı mı?
Ha?
Kesinlikle aynı.
He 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 he.
Bir dahaki aşamasında daha çok ses yapar yani. Şu anda normal.
Evet arkadaşlar, defransiyelin içini açtık. Kamera da yaklaşabilir. Kamera yaklaşsın. Ee, gördüğünüz gibi defransiyelin dişlileri sağlam gözüküyor. Şu an e, şu bilyalar sağlam ama dipte birazdan göstereceğimiz martı bilyaları dediğimiz bilyalar bozuktur. Buradan da sesi duyabilirsiniz.
O kadar diyorsun ya.
Çevir. Çevir çevir dursun bak. Çevir abi.
Benim Megan bunun yanına yaklaşabilir mi abi?
Aksın bir şey olmaz. Çevir. Kesin burası.
Megan anlarım. Megan bunu
Dedi mi? Çevir bak.
Bu kalite işte. Ha, bu kalite.
Evet arkadaşlar, şimdi ayna ile istavroz kutusunu çıkardık. Yan bilyalar az önce bahsettiğimiz gibi sağlam. Ee, şimdi şuradan sesi göstereceğiz. Yerinde alayım usta. Tamam. Bir de şöyle olsun. Yaklaş. Evet, def B M W'de kronik olan martı bilyası problemi. Gördüğünüz gibi ses bundan ibaret. Bir, birazdan bilyanın bozukluğunu da göstereceğim.
Al al.
Evet arkadaşlar.
Onlardan biri senin de. Çıkar bir kadar çıkar orayı.
Mart, martı bilyalarımızı da birazdan göstereceğiz.
Çıkar bir kadar.
Bir saniye baba. Konuşacağım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi martı bilyalarındaki izleri görüyorsunuz. Bu martı bilyaları defransiyeli aşırı derecede uğultu sesi yapmakta. Birazdan bunun değişim işlemini gerçekleştireceğiz.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bu yataktaki izleri görüyorsunuz. Bilye bozula bozula ya yatakta bu izi çıkarıyor. O yüzden bilyeyi komple değiştireceğiz. Buyur abi. Aha. Doğrudur abi. Evet arkadaşlar, şu bozuk olan bilyalarımız şu ikisiydi. Gördüğünüz gibi Germany F A K bilya dediğimiz en kaliteli bilya F A K'tır.
Abi bana bir
Timken de güzel bir bilyadır.
Selam.
Ee, gördüğünüz gibi bu iki bilya set halinde değişiyor. Bu iki bilya bozuk olan, bu iki bilya da yeni olan.
Eyvallah, sağ olasın.
Birazdan montaj işlemini de yapacağız. Evet arkadaşlar, diferansiyel e, yıkama makinemiz de yıkandı. Gördüğünüz gibi. Birazdan montaj işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, şu an Martı için boruya, boru hazırlıyoruz. Çünkü üzerinden çıkan boru bir tık ufak geliyor gördüğünüz üzere.
Görkem eziliyor bu arada. Boru ezilen boru.
Bu boru ezilen borudur arkadaşlar. Bu bizim yaptığımız sabit borudur. Bir daha da gevşeme veyahut da bozulma gibi bir durum söz konusu olamaz.
Yeter yeter.
Evet arkadaşlar, şu an o alınan yeni bilyaların yataklarının çakım işlemini izlemektesiniz. Gördüğünüz gibi yeni bilye böyledir. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an martu ayarını yaptık. Sıfır bilyalarımızı kullanarak martunun ayarını yaptık. Şu anda istavroz kutusunu bağlıyoruz yerine. Onun da ayarını yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra aldığımız e, keçeleri kullanacağız. Keçeleri değiştirmenizi öneririz. Buranın da şu an bilyasını çaktıktan sonra ayar işlemi bitecektir. En son tabii ki boya ayarı vardır. Onu da size kamerada göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bu e, sol tarafın, yani bir numaralı yerin e, ayar puludur. E, bunları karıştırırsanız, sağ ve solu karıştırırsanız diferansiyel ayara gelmez. Ayarını yaptık şu an. E, yan ayarlarını da yaptık. Gördüğünüz gibi yan ayar pulları vardır sekmanlı. Onları taktık. E, şu an en son ayar olan, yani bütün yaptığımız işin karnesi şu boya ayarında çıkacak. Hemen şöyle size de ufaktan gösterelim. Bu boya ayarı mar-, e, aynanın martuya basma e, oranını gösteriyor. Ortadan mı basacak, kenardan mı? Hemen siz onu canlı canlı göreceksiniz.
İşte. Evet arkadaşlar, şimdi boyayı sürdük. Hemen size de gösterelim. Gördüğünüz gibi tam ortadan bastı. Dediğimiz gibi ayar böyle oluyor. Ee, defransiyelde, bu defransiyelde martübilyaları değişti. Tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boyayı almış. Bu defransiyelin ayarı tamam demektir. Bu da aynı karşılıklarının izleri. Arkadaşlar keçeyi çakarken bu kadar uğraşmamızın sebebi keçe ne içeriye çok fazla girsin ne de dışarıda kalsın diye veya keçe bozulmasın diye malafalarla çekiyoruz. Yani bunları biz kendimiz aparat olarak uydurduğumuz malafalarla çekiyoruz ki keçe bozulmasın veya çok içeri girmesin veya dışarıda kalmasın. Çünkü eğer burada dediğimiz üç öğeden biri olursa buradan yağ kaçırır ve defransiyeli bozar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içine Loctite sürüyoruz. Kenarına gres yağı ile birlikte gres yağını sürmemizin sebebi keçenin iç tarafına zarar vermemesi. Loctite gevşememesini sağlıyor somunun. O yüzden Loctite sürüyoruz.
Gördün mü? Yağ yağ götür yağ yağ.
Evet arkadaşlar, içine seksen beş yüz kırk Castrol G L beş dediğimiz yağı koyduk. Yağı eğer yağ seviyesinden fazla koyarsanız yağı e, havalandırmadan veya keçeleri patlatarak yağı kaçırır. O yüzden yağı tam seviyesinde koymanız gerekmektedir.
Evet arkadaşlar, defransiyelin martü bilyası değişimi işlemi yapılmıştır. İçine yağ da konulmuştur. E, keçeleri değişmiştir. Martü keçesi ve yan keçeler olarak üç keçe olarak değişmiştir.
Bir biraz yağ bastırın.
Şimdi aracı tekrardan geri montaj işlemine başlıyoruz.
Yağ daha da.
Arkadaşlar şimdi aracın e, montaj işlemini de yaptık. Dediğimiz gibi bu araç defransiyel uğultu şikayeti sebebiyle gelmişti. Martü bilyaları bozuk çıktı. Martü bilyaların değişim işlemi yapıldı. üç keçesi orijinal olarak değişti. E, bilyaları F A G bilye, yani F A G olarak kodlarsak F A G bilye olarak en iyi bilyalar kullanıldı. Araç şu an araç sahibine teslim et, etmek üzere araç sahibine vereceğiz. Şimdiden bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.